Evet, Toyota Corolla aux bağladık. Aslında disk düğmesi var. Aux düğmesi olmadığı için içinden aktifleştirdik ve Bluetooth bağladık. Şu an deniyoruz. Sesini açıyoruz buradan. Buradan da sesini açıyoruz.
Yanlış yerlerde arıyorsun canım.
Şarkı değiştiriyoruz. Şarkılarda gecikme yok. Anında değişiyor. Aux kablosu da bağlanabilir. Bluetooth da bağlanabilir. USB de bağlanabilir. Bu şekilde sesimiz net. Bakın aux düğmesi burada. FM düğmesi burada. FM'e de geçiyor. Radyo çalıyor. Tekrar radyo bilgisi vermek için buralar çalışıyor. Disk düğmesine basınca da
Kimi sevdaya boyanır,
AUX'umuz aktif oluyor. Bluetooth bağlıyoruz.
kimi
Tekrar değiştirelim.
Bu gece aşkı biraz fazla kaçırdım galiba.
Listemize bakalım. Başka bir şarkı açalım. Evet, şarkılarda gecikme yok. Bu başlangıcında boşluk olduğu için.
Günah.
Evet, bu şekilde. Sesimiz net bayağı. Yüksek ve kaliteli çıkıyor. Bu şekilde teşekkür ederiz.